Allah'tan tifo ilacı bulup veremediler bize.
Eyvallah. Yoksa yok yere içireceklerdi ilacı ha. Bacım, senin de yüzün gülüyor çok şükür.
Ay.
Ben bir işe kalkıştım.
Sen, sen mermiyi mi inceltmeye çalıştın Hilal? Hem de içinde barutla.
Evet, lakin muvaffak oldum Emine. Şimdi siz de isterseniz dört bir elden girişelim şu işe, vaktimiz dar.
Sen yeter ki iste Hilal. Elimizden geleni yaparız. Değil mi bacılar?
Evet.
Lakin çok tehlikeli, onu da bilin. Ben yapamam diyene gönül koymam. Canınız mevzu bahis.
Hilal siz olmasaydınız ben evimde Yunan ne zaman gelecek, sıra bana ne zaman gelecek diye bekleyecektim. Her gün bin kere ölecektim. Şimdi bir kere vatan için ölmüşüm çok değil.
Allah razı olsun hepinize. Hadi başlayalım o vakit.
E hadi o zaman.
Ne oluyor burada?
Vallahi ben de anlamadım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hilal, barutu boşaltmadan mı koydunuz bu mermileri?
Hilal kardeşlik yapmamıştır öyle delilik.
İlk denemeyi ben yaptım. Sonra patlayacak kadar ısınmadığını görünce...
İlk denemede patlamalı diye hiç patlamayacak diye bir şey mi var? Hani kendi canını geçti, bu kadar kadının canını tehlikeye atıyorsun. Farkında mısın?
Leon, hayatını ortaya koymadan savaş mı kazanılır? O cephedeki her asker hayatını nasıl ortaya koyuyorsa biz de geri kalmayız.
E yavaş yavaş yapsaydık şu işi Hilal. Haftaya giderdi mermiler.
Daha önce de söyledim. Bu mermiler bugün cephe yolunda olacak.
Yetişmez bu kadar mermi bu kadar kısa sürede Hilal. İmkansız.
İmkansız mı?
Ne yapıyorsun?
Dur.
Hilal. Ne yapıyorsun? Hilal, Hilal.
Bu kadar çabuk ayağa kalkmamın da imkansız olduğunu söylemişlerdi. Oturayım mı artık? Arkadaşlar, bakın çok vaktimiz yok.
Aynen. Tutuşun hadi.
Bunların hepsi buradan Sığacık Koyu'na gidecek. Oradan da tekneyle Kuşadası'na. Ardından da Sakarya, tamam? Hadi kurban olayım. Kolay gelsin. Hadi.
Havva, şu mermileri cepheye götürelim. Seni de Samet'le Anadolu'ya yollayacağız, söz.
Biz giderken yanımızda götürürüz Havva'yla Samet'i.
Siz nereye gidiyorsunuz ki?
İlhan kardeşlik. Biz cepheye gitmeye karar verdik.
Harbe katılacağız.
Siz silah tutmayı bile bilmiyorsunuz. Nasıl savaşacaksınız?
Cepheye giden herkes silah tutmayı biliyor da mı gidiyor? Öğreniriz. Biraz silah tutmayı öğrendik mi? Ver elini Sakarya.
Hiç.
Sizinle gurur duyuyorum arkadaşlar.
Asıl biz seninle gurur duyuyoruz Hilal Hanım. Sen cümle aleme benden daha deli olduğunu kanıtladın. Bundan sonra asıl sana yapamazsın demiyoruz. Tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.